Herkese günaydın. Evet, on Ocak sabahında yine sizinle beraberiz. Doğru tarafta kalmaya, fark yaratmaya, bir adım önde olmaya olmayı sürdüreceğiz Tera ailesi olarak. Evet, biliyorsunuz bugün saat dört buçukta tarım dışı istihdam datası gelecek. A B D tarafından oldukça önemli. Bu data beklenecek. Biz de e, teknik olarak dokuz bin sekiz yüz elli seviyesinin altını çizmiştik sizinle ve teknik disipline bağlı dokuz bin sekiz yüz ellinin üzerinde kaldığımız sürece pozisyonlarımızı yukarı yönde doğru sektördeki doğru hisse senetlerinde e, takip edeceğimizi söylemiştik. E, bu beklentimize devam ediyoruz. dokuz bin sekiz yüz elli bugün için önemli olacak. Bankacılık endeksinde de on dört bin yedi yüz otuz seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmamız oldukça pozitif oldu. Bakalım e, son biliyorsunuz kapanışı da şöyle e, baktığım zaman hemen bakalım on beş bin yüz dokuz. Bugün on beş bin iki yüz elliyi geçip geçmeyeceğini göreceğiz. Eğer on beş bin iki yüz ellinin üzerine geçerse gerçekten o zaman e, piyasada yukarı yönlü bir lokomotif etkisi yaratabilir tekrar. Biz yine sizinle beraber takip ettiğimiz hisselere bakacağız. Biliyorsunuz beş tane hissemiz var. Bu arada çok mesaj aldım. B İ M'i neden model portföyümüzden çıkardınız diye. Aslında B İ M'i model portföyümüzden çıkarmadık. Model portföyümüzü ona düşürdük. B İ M'i en beğendiğimiz hisseler arasında tutuyoruz. sekiz yüz iki hedefli herhangi bir sıkıntı yok. Ama iki bin yirmi beş projeksiyonunda on tane hisse belirledik. B İ M yerine Migros. Biz de şu anda hem B İ M hem de Migros'u rahatlıkla teknik disipline bağlı alıp bekleyebiliriz, takip edebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun da altını çizmek isterim size. Evet, e, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, şimdi e, bir kere her şeyden önce endekse bir bakalım. Bakın endekste biliyorsunuz bizim M O S'un ve aynı zamanda iki yüz günlük ağırlıklı ortalamamız dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi oldukça önemliydi ve bu seviyenin üzerinde tutunmayı başardık ve tekrar yukarı doğru piyasa ivmelendi. Bu tabii ki pozitif. Bakalım bugün e, yukarı yönlü hareketini şöyle altmış dakikalıktan baktığım zaman bakın gördüğünüz gibi şu altmış yani altmış e, saatlik e, elli saatlik ortalamanın üzerine çıkınca on bin yüze doğru bir hareket etmesini bekleyebiliriz. İlk etapta çok net. Aşağıda e, günlük bazda da dokuz bin dokuz yüz elli seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece dokuz bin sekiz yüz elliyi dikkate almayacağız. Yani dokuz bin sekiz yüz elli gündemde olmayacak. Ama büyük resimde dokuz bin sekiz yüz elli yine önemini korumaya devam edecek. Bankacılık endeksine baktığımızda da bankacılık endeksinde yine bakın al sinyalimizin devam ettiğini, bu on dört bin yedi yüz otuz, hatta biz buraya artık on dört bin yedi yüz diyelim. on dört bin yedi yüzün üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Onun altına bir sarkma geldi ve yirmi bir günlük artı ortalama on dört bin beş yüzden destek aldı ve sat sinyali vermedi. Burada da <clears throat> bugün bakın şu seviye çok çok önemli. Eğer bu on beş bin iki yüz elli seviyesinin üzerine geçebilirse işte o zaman şu regresyon kanalımız gündeme gelecek. Bakın gördüğünüz gibi burası aynı zamanda e, regresyon orta bant ve yukarıda on altı bin sekiz yüzleri konuşacağız. Tabii arada bir on altı bin üç yüzler var ama bankacılık endeksi bugün on beş bin iki yüz ellinin üzerine çıkarsa lokomotif etki yaratabilir yine. Onun da altını çizmek istiyorum. Evet, çok fazla konuşmak e, istemiyorum çünkü çok fazla soru var. E, o sorularınıza cevap vermek istiyorum hepinizin. Şimdi gelin sizin sorularınıza bakalım. Neler almışsınız, neler yapmışsınız ama ondan önce şu bizim e, hisselerimiz e, var ya, onlara bir bakmak istiyorum e, çok yakından. Biliyorsunuz e, BİM'den vazgeçmiş değiliz ama hani model portföyden takip edeceksek BİM yerine Migros taşıyabiliriz. E, ikisi de e, bence iskontolu, aynı iskontolara sahip hemen hemen. E, BİM'de, Migros'ta bizim e, model portföyümüzde şu anda var kendi kafamızdaki. O yüzden BİM'den vazgeçmiş falan değiliz ama hani BİM'in yerine bundan sonra alacaksak Migros'u tercih edelim ilk on senet içinde. O yüzden gelin hemen açalım bakalım e, BİM'de ne olmuş. Evet, BİM dün satış baskısı altında kaldı biliyorsunuz. Orada bir e, ordino vardı anladığım kadarıyla. Hemen şuradan şöyle bir açalım. Bakın bu seviye hala beş yüz yirmi seviyesi. beş yüz yirmi seviyesinin altına gelmediği sürece BİM'de rahatlıkla teknik disipline bağlı pozisyonumuzu taşıyabiliriz. Yukarıda beş yüz kırk iki buçuk direnç olarak takip edilecek. beş yüz yirmi seviyesi bugün büyük bir ihtimalle destek olarak çalışacaktır. Onun da altını çizmek isterim. Hemen gidelim, devam edelim. Garanti Bankası'na bakalım. Garanti Bankası da <clears throat> bakın al sinyalinde devam ediyor. Sizinle yüz yirmi altı buçuk altına gelmediği sürece pozisyonlarımızı taşıyalım demiştik. Evet, taşımaya devam ediyoruz ve yine doğru tarafta kaldık. Bugün için direnç seviyemiz yüz otuz bir seksen garantide. Bu seviyenin geçilmesi halinde yüz otuz beş seksene doğru hareket devam edebilir. O nedenle hemen şuradan da bir regresyon kanalımızı verelim. Ondan sonra da yeni hedefimiz burası olur. Neresi burası? yüz kırk üç buçuk olur. O nedenle çok net bu yüz yirmi altı buçuğun üzerinde kaldığımız sürece garantide de pozisyonlarımızı taşımaya devam edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve gelelim Türk Hava Yolları'na. Evet, Türk Hava Yolları'nda e, al sinyalimiz hala devam ediyor. Burası iki yüz seksen dokuz seviyesi, oldukça güçlü bir destek. iki yüz seksen dokuz seviyesi hem elli günlük hem de M O S'un işaret ettiği seviye. O seviyenin üzerinde kaldığımız sürece orta vadede taşımaya devam ediyoruz. Ve burada da iki yüz doksan iki seviyesi, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama dün çalıştı. Buradan destek aldı. Bakalım o da bu üç yüz seviyesinin üzerine geçebilecek mi? Eğer üç yüz seviyesinin üzerine geçerse Türk Hava Yolları, bakın orada da şöyle regresyon kanalı, bakın nasıl oturuyor görüyor musunuz kanal? Orada da sırasıyla e, işte üç yüz, daha sonra üç yüz dört ve üç yüz on üç seviyelerini takip edeceğiz Türk Hava Yolları'nda çok net bir şekilde. Şu anda orada da al sinyalimiz devam ediyor. Baktığımız şu anda senetlerde, bizim takip ettiğimiz senetlerde herhangi bir şekilde sat sinyali olmadığını görüyoruz ve Koç Holding'e bakalım. Evet, Koç Holding'de de al sinyalimiz devam ediyor ve bence orada bir sancı var. Ee, bir doğum sancısı. Şu yüz seksen yedinin e, hatta tam şöyle bakalım. yüz seksen sekiz yetmiş. yüz seksen sekiz yetmişin üzerine atınca hızlı bir iki yüz beklerim ben işin açıkçası. O da yatayda dinleniyor. Büyük resimde yüz seksen üç buçuğun üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat> Koç Holding'de de pozisyonunuzu rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ee, ben Koç Holding'i de oldukça beğeniyorum. Zaten bizim beşi bir yerden bir tanesi e, Koç Holding. Onun da altını çizmek istiyorum. Yani BİM'le Migros'u değiştirelim derken bir temel disipline bağlı kalalım diye. BİM'i de çok beğeniyorum. Bakın BİM'den de vazgeçmiş değilim. Orada da sekiz yüz iki hedefimiz var. Onun altını çizmek istiyorum ama hani model portföyde iki bin yirmi beşe ait bir tane parakende yeterli diye düşündük. O yüzden hani BİM'i e, çıkarıp yerine Migros'u bıraktık. Önümüzdeki günlerde e, bu ikisinin de fark yarattığını zaten çok net göreceksiniz ve Turkcell. Evet, ben de Turkcell'i oldukça biliyorsunuz beğeniyorum. Burada da yüz altmış yedi hedefimizi revize ettik. Dün ciddi bir ordino vardı orada. Çok satış baskısı ve doksan dört yetmişlere kadar geri çekildi. Ama çok net söyleyebilirim ki doksan beşin üzerinde kaldığımız sürece kesinlikle alım fırsatı Turkcell. O yüzden Turkcell'i doksan beşin üzerinde taşımaya devam edelim. Burada da bakın çok net bir şekilde yukarıda yüz üç seviyesi regresyon üst bant olarak kısa vadede takip edilecek, herhangi bir sıkıntı yok. Ve tabii hemen gelin şuradan Migros'u da açalım. Migros'umuza da bakalım. Evet, Migros'ta da hala al sinyalimiz devam ediyor ve Migros beş yüz yirmi sekiz buçuğun üzerinde kaldığı sürece burada da al sinyali devam edecek. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun da altını çizmek istiyorum. Ee, şimdi devam edelim. Hemen ve sizin sorularınıza geçelim tabii. Önemlisi o. Bakalım siz neler sormuşsunuz. Bu arada kanalımıza abone olduğunuz için, hızla bizim büyümemize, büyümemizi sağladığınız için bu kanal sizin kanalınız. Tera Yatırım e, ailesi olarak gerçekten çok keyif alıyoruz. Daha şevkli, daha mutlu, daha huzurlu çalışıyoruz. Daha istekli çalışıyoruz. O nedenle lütfen kanalımıza abone olun. E, arkadaşlarınızla paylaşın. Beğen butonunu tıklamayı unutmayın ve tabii oradaki zil işaretini de tıklayın ki yayın başladığında size haber gelsin. Önümüzdeki günlerde zaten yayınlarımız devam et, devam edecek farklı e, şekillerde. E, Ve Tera Yatırım'da hesap açtığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. E, bu inanılmaz bir güç veriyor bize. Tera Yatırım'da hesap açmak çok ama çok kolay. Türkiye'nin hatta dünyanın neresinde olursanız olun kimlik kartınızla görüntülü olarak Tera Yatırım'da hesap açabiliyorsunuz. Bunu da yapmak için internet sitesine girin, hesap aç butonunu tıklayın. Zaten oradan devam ettiğiniz zaman oturduğunuz yerden keyifle Tera Yatırım'da Business Class'ta e, yolculuğunuza başlayalım diyelim. Yasemin Hanım günaydın. E, Kardemir'e bakabilir misiniz demiş. Tabii bakarız. Hemen Kardemir Diyarbakır'a bakalım efendim. Kardemir Diyarbakır'da ne olmuş? Kardemir Diyarbakır'da sat sinyali henüz gelmedi ve yirmi yedi altmış. Yasemin Hanım bunu bir yere yazın. yirmi yedi altmışın üzerinde yirmi sekiz kırk ve daha sonra da yirmi dokuz seviyelerini takip edeceğiz. Ama eğer bu e, yirmi yedi altmışın altına gelirse tekrar yirmi yedi kırk daha sonra da yirmi yediye doğru geri çekilebilir. Bu teknik disipline bağlı pozisyonunuzu koruyabilirsiniz. Hasan Tunç Başaran, merhaba Hasan Bey. Cem Bey günaydın. Yayınlarda alsat verdiğiniz seviyeler günlük kapanışa göre mi? Herkese iyi hafta sonları. Çok teşekkür ederim. Günlük kapanışa göre tabii şimdi mesela alsat verdiğimiz sinyal, sinyallerin altına doğru bir sarkma oluyor. E, ama hemen onun üzerinde bir kapanış olduğu zaman sat sinyali gelmiyor. Örneğin bankacılık endeksinde on dört bin yedi yüz otuz seviyesi kırılırsa ve altında kalırsa sat sinyali alacağız demiştik. Ama on dört bin yedi yüz otuzun üzerinde kapandı. Kapanışa bakacağız. Eğer altmış dakikalıktaysa altmış dakikalıktaki kapanışa bakacağız. Ve bir sonraki bara bakacağız daha doğrusu. Oradan M O S'un kırılıp kırılmadığını, crossover'ın gerçekleşip gerçekleşmediğini göreceğiz. Sayım Hanım günaydın. Ordu Perşembe'ye sevgilerimizi gönderelim. Sayım Hanım bakalım ne almış. Evet. Ee, az şeye bakalım. Evet Sayım Hanım burada da e, on iki altmış üç seviyesi önemli. A S G Y O'da. on üç, on iki altmış üç geçilirse tekrar bu on üç ona doğru bir atak yapabilir ama on iki altmış üç geçilmediği sürece aşağıda destek olarak on iki kırkı takip edeceğiz. Teknik disiplininizi buna göre kurabilirsiniz. Orhan Bey günaydın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de çok değerlisiniz. İyi sabahlar. Ostim destek direnç mümkünse iki yüz kırk dakikalık periyotta dahi kapattı. Lakin sizin görüşünüz çok değerli. Saygılar. Yayınınızı beğenip paylaşmayı unutmayın demiş. Çok teşekkür ederim. Ostim'e bakalım hemen. Bir Ostim'i normal bir günlük açalım. Evet, Ostim'de şu anda al sinyalimiz devam ediyor Orhan Bey. Gördüğünüz gibi yedi altmış dokuzu kırınca al sinyali geldi. Hala devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Büyük resimde de şu sekiz altmış dört seviyesinin üzerinde kaldığı sürece problem yok. iki yüz kırk dakikalık demişsiniz. Bakalım. İşte iki yüz kırk dakikalıkta da çektiğinizde bakın yedi yetmişte gelmiş al sinyali. Hala al sinyali devam ediyor. Burada bir zayıflama olabilir. O yüzden ben derim ki sekiz yetmiş dördün altına gelirse gün içinde iki yüz kırk dakikalıkta bence pozisyonunuzu kapatıp realize olabilirsiniz. Karınızı cebinize koyabilirsiniz. Evet, şöyle gözümüzü takalım.
Her geçen gün daha da büyüyoruz. Tera ailesi Şükrü Cem Kaya'ya <laughs> çok teşekkür ediyorum Orhan Bey. Çok sağ olun. Hep beraber inşallah daha da güzel yerlere geleceğiz. Ömer Bey hoş geldiniz. Ee, emlak konut e, sormuşsunuz. Emlak konuta bakalım. Evet, emlak konutta iki yüz kırk dakikalıkta kalmışız. Evet, emlak konutta kritik bir seviyenin üzerinde kapanış oldu. on üç doksan üç. Bu oldukça pozitif. Eğer on üç doksan üçün üzerinde kalırsa al sinyali verecek ve bugün için hedefimiz on dört yirmi sekiz olacak. Tabii burada hemen şöyle bir süredir yatayda aslında emlak konut ama önümüzdeki günlerde fark yaratabilecek hisselerden bir tanesi. Ve bakın şöyle de bir regresyon kanalı çizdiğimiz zaman on altılara doğru al sinyali boyunca devam edebilir, bilginiz olsun. Ama al sinyali bugün gelebilir, buna dikkat edin. Mehmet Kara iyi yayınlar. Kahramanmaraş'tan günaydınlar. Info lütfen demiş. Kahramanmaraş'a sevgilerimizi gönderelim. Info yatırım demiş. Peki info yatırımda da al sinyali hala devam ediyor. Bakın iki elli dördü geçtikten sonra hareket yukarı yönlü sürüyor. Burada iki yetmiş beş önemli. iki yetmiş beşin üzerinde kaldığımız sürece hareketi yukarı yönlü takip edebiliriz. Bugün direnç olarak da iki seksen altı seviyesini takip edeceğiz. Burası önemli olacak. Hakan Erdemir, Yayla Gıda demişsiniz. Hemen bakalım efendim Yayla Gıda'da ne olmuş? Ee, Yayla Gıda. Evet, Yayla Gıda'da henüz al sinyali gelemedi. on yetmiş seviyesi geçilmediği sürece aşağıda destek seviyemiz on otuz yediyi takip etmeye devam edeceğiz. on yetmiş geçilmeden acele etmeyin, bekleyelim. Unutmayın, gerektiğinde likit kalabiliyorsak para kazanabiliriz. Hisse senedinin, hisse senedi alarak, tamamen hisse senedinde kalarak para kazanmak çok ama çok zor. Gerektiğinde hisse senedi almadan durabiliyorsanız, likit kalabiliyorsanız bu faiz ortamında ve taşıma maliyetine katlanmıyorsanız o zaman para kazanabilirsiniz. Bunu da unutmayın lütfen. Şu anda Yayla Gıda'da da çok net on yetmişin altında kaldığı sürece acele etmeyin, bekleyin, e, takip edin. Muharrem Turan, günaydın hocam. Ülker demiş. Hemen Ülker'e bakalım. Evet, Ülker'de e, bakalım iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dörtteki üzdüğü yatırımcılarını e, sevindirecek mi? Orada da şu anda yüz on üç buçuk, e, yüz on üç otuz seviyesi destek. Burası elli günlük ağırlıklı ortalama. Bugün dün buradan bir destek aldı ama şu yüz on altı buçuğu geçmesi gerekiyor. yüz on altı buçuğu geçince de hemen bir yüz yirmi üç buçuklara doğru hareket edecek. Ama biz ne yapacağız? yüz on altı buçuk geçilmediği sürece takibimizde tutacağız, likit kalacağız. Evet, e, şöyle bir bakalım. Bana tabii arka taraftan Ha, evet, tamam. Şimdi hemen şöyle yapalım. Evet, buradan Hikmet Çetinsoy P G O demiş. Evet. Hemen bakalım. Evet, burada da kritik seviyemiz şu seviye bir elli iki. bir elli ikinin üzerinde kaldığı sürece pozisyonunuzu taşıyın. Yukarı doğru iki yüz günlük bir yetmiş beşe doğru atak yapabilir ama bir elli ikinin altında burada da likit kalmak gerekiyor. bir elli ikinin üzerinde kaldığı için pozisyonumuzu burada da rahatlıkla taşıyabiliriz. Yunus Gündüz merhaba Yunus Bey. Alarko Vestel lütfen. Peki bakalım. İkisi de büyük şirketler. Alarko, evet. Alarko'da al sinyali devam ediyor. Gördüğünüz gibi doksan üç buçuğun üzerinde kalmayı başardı. doksan üç buçuğun üzerinde kaldığı sürece de hareketi yukarı yönlü takip edebiliriz. İlk hedef doksan yedi seksen üç, daha sonra da hem bir, so-, bir önceki <clears throat> büyük zirvesi ve, e, aynı zamanda iki yüz günlük ağırlıklı ortalama yüz iki yetmiş beş takip edilecek ve Vestel demişsiniz. Hemen Vestel'e de bakalım. Çok soru geliyor. Vestel'de sat sinyalimiz var. Altını çizmek istiyorum. Vestel'de şu anda, e, bekleme modundayız. Vestel'de tekrar alabilmemiz için yetmiş bir yirminin üzerine geçmesi gerekiyor. Aksi takdirde burada da likitte kalalım lütfen. Gülay Akbağ merhaba, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. E, Ford Otosan ve Migros. Migros'a baktık. E, hemen Proto'ya da bakalım. Proto da bizim beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Ama o da yatayda dinleniyor. Bu kağıt çok hızlı hareket edebilen bir kağıt. O yüzden burada ben bunu çok net dokuz yüz elli beş diyorum. dokuz yüz elli beşin üzerine çıkarsa hızlı bir dokuz yüz yetmiş dokuz, daha sonra da bin üç seviyesine doğru atak yapacaktır. Çok net. Onu da altını çizmek istiyorum. O nedenle bu dokuz yüz elli beş seviyesine dikkat edelim. Aşağıda da destek olarak dokuz yüz otuz bir sekseni izleyeceğiz. Ama dokuz yüz elli beş geçilmeden al sinyali almamış olacağız. Migros'a baktık zaten Gülay Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Ege'nin Hamzesi günaydın. Arhavi'den selamlar sana. O Arhavi. Ee, çok güzel ya. Keşke şu anda or- orada olsaydım ben. Arhavi'de harika olurdu. Ee, evet. Sanel'de de e, yirmi üç altmış seviyesi önemli bir direnç. yirmi üç altmışın üzerine geçerse al sinyali verecek. Aksi takdirde ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Çok basit. Bizim bir disiplinimiz var, bir seviyemiz var. O seviyenin üzerinde pozisyondayız. O seviyenin altında pozisyonda olmayacağız. Bu kadar basit aslında. Önemli olan duyguları karıştırmadan bu disipline uyabilmek. Evet, Abidin Karatepe, günaydın Cem Bey. Sivas Divriği'nden yazar Abidin Bey. Selamlar, hisselerimi sattı, beklemeye başladım. Ne tavsiye edersiniz? Yani e, hisselerinizi sattıysanız bence bizim bu beşi bir yerdeyi. Yani e, hemen söyleyeyim size bir daha. Oradan bence pozisyon alabilirsiniz. Al, işte Migros, Turkcell, Türk Hava Yolları, Koç Holding ve Garanti Bankası'ndan birini tercih edip veya ikisini veya üçünü veya hepsini tercih edip teknik disipline bağlı burada pozisyon taşıyabilirsiniz çok rahatlıkla.
Dilek Hanım günaydın. Enka ve Batı Söke demiş. Enka'ya bakalım efendim. Enka'da ne olmuş? Enka'da dün bakmıştık, sat sinyali vardı. Değil mi? Ee, bakalım Enka ne yapmış? Evet, Enka'da sat sinyali hala devam ediyor. Bir dip yaptı ama al sinyalinin gelebilmesi için elli otuz, elli otuzun geçmesini istiyoruz. elli otuz geçilmediği sürece takip etmeye devam edeceğiz. elli otuz geçilebilir. R S I'da da bir, e, burada e, uyumlu bir ikili dip var. O yüzden elli otuzun üzerinde elli bir altmışa doğru hızlı bir atak bekleyebiliriz. Ama elli, elli otuzu geçsin. Ve Batı Söke demiştiniz. Söke'ye de bakalım. Batı Söke'de de şu anda hala al sinyalimiz yok. on iki önemli bir seviye. Eğer on ikinin üzerine geçerse Batı Söke'de al sinyali gelecek ve dikkat ederseniz iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasına da dokundu. Burası on bir buçuk, oldukça önemli bir destek seviyesi. Ama on ikinin üzerine geçerse al sinyaline bağlı burada da pozisyon alabilirsiniz. Aksi takdirde beklemeye devam. Hemen bakalım. Ee, Cem Bey, Adnan Bey'den Aselsan sorusu gelmiş demiş sevgili Gökay. Tülay Hanım Petkim'i sormuş. Hemen bakalım. Adnan Bey Aselsan'a bakalım. Ee, sosyal medyadan tabii çok takipçimiz olunca sorular geliyor. Ee, Aselsan'da al sinyalimiz çok net devam ediyor. Şöyle hemen trendimizi, işte regresyon kanalımızı da çizelim. Dün de zaten bunu yorumlamıştık. Herhangi bir sıkıntı yok. yetmiş beş seksenin üzerinde kaldığı sürece benim hedefim burada seksen bir, yani regresyon üst bant olarak takip edilecek. Tülay Hanım da e, Petkim'i sormuş. Hemen Petkim'e bakalım. Evet, Petkim'de henüz al sinyali, e, pardon sat sinyali gelmedi. Bugün eğer on sekiz otuzun altında kalırsa sat sinyali gelecek. Dikkat edin, on sekiz otuz önemli. on sekiz otuzun altında kaldığı sürece burada da likide geçmek gerekiyor. Teknik disipline bağlı. Evet, hemen devam edelim. Fatih Şahin hocam Panelsan, hemen bakalım. Evet, Panelsan çatı. Evet, bakın burada da sat sinyali dün geldi. elli iki seksen sekiz kırıldı. Likide geçiyoruz. Duygularımızı asla karıştırmıyoruz. elli iki burada da şu seviye artık elli dört yirmi. Ama e, geçilmediği sürece pozisyonumuzu minimumda tutacağız. Likit kalacağız. Nereye kadar gelebilir? kırk sekiz ellilere doğru geri çekilebilir. O yüzden burada lütfen likit kalalım. E, çünkü sat sinyali gelmiş. Kurtuluş Uygun Gebze'den selamlar. Hemen bakalım efendim.
Herhalde Kuyas'ı sordunuz. Bir saniye. Tam ne sorduğunuzu anlayamadım. Bir dakika, bir daha bakayım. Ee, bunu bir, bir yazarsanız bana. Bura, günaydın Cem Bey, Türk Telekom, Tofaş. Türk Telekom'a bakalım. Benim en beğendiğim sektörlerden bir tanesi Türk Telekom. Pape Parakende biliyorsunuz. Onları beğeniyorum. Türk Telekom'da da kırk beş buçuğun üzerinde kaldığı sürece bakalım şu kırk yedi otuz sekizi geçebilecek mi? kırk yedi otuz sekizi geçince de yukarı yönlü hareketi e, rahatlıkla takip edebiliriz. Ama kırk beş otuzun üzerinde kaldığı sürece pozisyonunuzu rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok ve Tofaş demişsiniz. Evet, Tofaş'ta e, yani eli kulağında herhalde, belki de hafta sonu mu çıkar, bugün mü çıkar bilmiyorum ama Rekabet Kurulu Stellantis haberi bekleniyor ve orada da canlı oldukça oldukça hareketli. iki yüz sekizin üzerinde kaldığı sürece taşıyalım pozisyonumuzu. Ben al devam ettiği sürece benim beklentim iki yüz kırk beş seviyesi olacak. Onun da altını çizmek istiyorum. Hemen bakalım. Evet, şimdi sorularımıza devam edelim. Aydın Akkuş, günaydın kral demiş. Çok teşekkürler. Yeşil Yapı bedelli açıkladı. Tekniğine bakar mısınız? Yeşil. Peki bakalım. Yeşil Yapı'ya. Evet, Yeşil Yapı. Evet, Yeşil Yapı e, şu anda hala sat sinyalinde. elli günlük ağırlıklı ortalaması iki on dörtte tutunmaya çalışıyor. iki on dördün altına gelirse iki seviyesi hedef olacak. Al sinyalinin gelebilmesi için iki yirmi dördün geçilmesini isteriz. Çok net, bunun da altını çizmek istiyorum. Biliyorsunuz bedelsiz, bedelli, temettü e, verdiği zaman hisselerde e, fiyatlar değişiyor. O fiyatı da nasıl hesaplayacağınızı size e, söyleyeceğim, göstereceğim zaten. Selma Yılmaz, e, günaydın herkese. Paseo demiş. Hemen Paseo'ya bakalım lütfen. Pasifik. Evet, burada da al sinyalimiz devam ediyor Selma'nın ve kağıt dinleniyor zaten. yirmi dokuzun üzerinde kaldığı sürece yukarıda otuz otuz altıyı geçmeye çalışacak. E, yirmi dokuzun üzerinde kaldığı sürece taşıyın pozisyonunuzu, teknik disipline bağlı. Ali Özbek, günaydın hocam. Kimpur'da yüzde otuz, Kocaeli'de yüzde otuz bir zarar var. Beklemeli miyim yoksa satmalı mıyım? Yani işte e, bu soruları e, duyduğum zaman üzülüyorum. E, ama Kimpur'da bekleyin. Çünkü şu anda alda ve artık on dokuzun altına gelmediği sürece taşıyın pozisyonunuzu. E, on dokuz önemli burada. E, acele etmeyin. on dokuz seviyesinin üzerinde taşıyın. E, Kocaer Çelik'e bakalım.
Hemen Kocaer Çelik'te de ne olmuş? Kocaer Çelik'te de şu anda e, al sinyali on dördün üzerine gelecek. Eğer on dördün üzerine geçerse burada da yukarı yönlü hareketi sırasıyla on dört otuz, daha sonra da on beş ellilere doğru takip edebilirsiniz. Ama on dördü geçmesini istiyoruz. Aksi takdirde burada pozisyon almamamız gerekiyor. Tevfik Odabaşı, günaydın Cem Hocam. Begyo ve Ekser mümkünse Kara, Karaman'dan Karaman'a sevgilerimizi gönderelim. Ege Seramik'e bakalım. Ege Seramik al verdi. Bakın nerede verdi? üç yetmiş biri geçince al verdi. Al sinyali devam ediyor. Oldukça hızlı da hareket etmiş. Hemen o zaman momentum yükselmiş. altmış dakikalığa çektim ve derim ki üç seksen sekizin üzerinde kaldığı sürece taşıyın pozisyonunuzu. Herhangi bir sıkıntı yok. Hemen buradan Begyo'ya bakalım. Begyo. Evet, Batı Ege gayrimenkul. Evet, burada da tabii bu altmış dakikalık, hemen günlüğe çekelim. Burada da hala al sinyali devam ediyor. yedinin altına gelmediği sürece burada da pozisyonunuzu taşıyın. Burada yedi kırk ikide bir direnci var ama ben biraz zayıflama görüyorum. O yüzden dikkat edin. yedinin altına gelirse burada da karınızı realize edin lütfen. Kemal Tüney, e, Martı demiş. Hemen bakalım Martı'ya. E, Martı, evet, Martı'da da şu anda e, al sinyali devam ediyor. Burada da üç elli iki seviyesinin üzerinde kalmasını istiyoruz. Eğer üç elli ikinin altına gelirse tekrar aşağıda üç kırk üçe doğru geri çekilebiliriz. O nedenle e, bu üç elli ikinin üzerinde kalması oldukça önemli. Teknik disipline bağlı bu şekilde takip edebilirsiniz. Nedim Malik, Şükrü Bey mutlu yıllar. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün benim yaş günüm. elli üç yaşına giriyorum artık. Ee, çok sağ olun, çok teşekkürler. Nesrin Semerci günaydın Aselsan demiş. Aselsan'a baktık efendim Nesrin Hanım. Hemen geriye dönüp bakabilirsiniz. Çok teşekkürler. Nesrin Semerci bir de kontrolmatik demiş. Hemen kontrolmatiğe bakalım, ona bakmamıştık. Kontrolmatik'te de bakın kritik bir seviye otuz dokuz altmış sekiz seviyesi oldukça önemli. otuz dokuz altmış sekiz seviyesinin geçilmesi halinde o da yukarı doğru kırk bir kırka doğru hareket edebilir. O yüzden burada otuz dokuz altmış seviyesine dikkat edin. otuz dokuz altmış geçilirse al sinyali verecek. Ahmet, güzel bir gün dilerim. İçerikler için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Elif Akçan, günaydın Elif Hanım. Gürsel demiş. Hemen Gürsel'e bakalım efendim. Gürsel'de ne olmuş? Gürsel Turizm. Evet, Gürsel'de de al sinyali devam ediyor ve yüz doksan dokuzun üzerinde kaldığımız sürece Gürsel'de pozisyonumuzu yukarı yönlü taşıyabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunun da altını çizmek isterim.
Recep Aygün doğum gününüz kutlu olsun demiş. Çok teşekkür ediyorum. Tümosan müsaitseniz bakabilir misiniz? İzmit Kocaeli'nden. İzmit Kocaeli'ne sevgili asker arkadaşım Rıza'ya çok sevgiler buradan eğer izliyorsa. İzmit Yuvacık e, Aksın Köyü e, sakinlerine de sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum buradan. Çok teşekkür ederim. E, Recep Bey Tümosan demiş. Hemen bakalım. Tümosan'a benim de en büyük hayalim, sevgili Rıza hep çağırıyor ama e, Aksın köyüne gidip orada bir kütük evi yapıp hafta sonları oraya kaçmak e, çok istiyorum. Çok seviyorum e, Aksın köyünü. Evet. <clears throat> E, Tümosan'da al sinyalimiz devam ediyor. Burada yüz otuz seviyesi iki yüz günlük ağırlıklı ortalama olarak biraz zorlandığı bir seviye. Ama teknik disiplin der ki yüz yirmi dördün üzerinde kaldığı sürece Tümosan'da pozisyonunu taşı, herhangi bir sıkıntı yok. E, bu şekilde e, takip edebiliriz. E, Recep Bey'e teşekkür ettik. Ceyda Usanmaz Bobet demiş. Hemen Bobet'e bakalım efendim. Bobet'te ne olmuş? Bobet. Boğaziçi Beton. Evet, Bobet'te de şu anda al sinyalimiz devam ediyor. yirmi üç altmış aşağı yönlü kırılmadığı sürece pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Fevzi Yaşar, Dioboya ve Bera demiş. Evet, Dioboya'ya bakalım. Evet, Dioboya fabrikalarında Dio'da da al sinyalimiz devam ediyor. Burada da yirmi üç seksenin üzerinde kaldığımız sürece hareketi yirmi beş elliye doğru rahatlıkla takip edebiliriz. Teşekkür ediyorum Recep Bey. Selamlar, saygılar İzmit'e. Evet, şöyle bakıyorum. Evet, herkesin sorusuna cevap verdiğimi düşünüyorum. Ee, güzel dilekleriniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, iyi ki varsınız. Ee, sizi çok seviyorum. Ee, bugün doğum günüm. Ee, mesajlarınızı aldım. Çok teşekkür ederim her şey için. Kendinize çok iyi bakın. Pazartesi görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.